Merhaba arkadaşlar, ben Murat Arabacılar. Bugün uzaktan iş görüşmeleri ve hibrit çalışma modelleri hakkında konuşacağız. Pandemiyle birlikte hayatımıza giren bu yeni çalışma düzeni iş görüşmeleri ve çalışma modelleri üzerinde büyük değişikliklere neden oldu. Hazırsanız bu yeni trendler hakkında konuşmaya başlayalım. Öncelikle uzaktan iş görüşmelerinden bahsedelim. Pandemi sürecinde birçok şirket işe alım süreçlerini online platformlara taşıdı. Zoom, Microsoft Teams, Skype gibi araçlar üzerinde yapılan iş görüşmeleri hem işverenler hem de adaylar için yeni bir norm haline geldi. Peki uzaktan iş görüşmelerinde nelere dikkat etmeliyiz? İlk olarak teknik hazırlık çok önemli. Görüşme öncesinde internet bağlantınızı, kameranızı ve mikrofonunuzu kontrol edin. Görüşme sırasında teknik aksaklıklar yaşamak hem sizin için hem de görüşmeyi yapan kişi için rahatsız edici olabilir. Ayrıca görüşme ortamınızın sessiz ve düzenli olmasına özen gösterin. Arka planda dikkat dağıtıcı unsurların olmaması profesyonel bir izlenim bırakmanızı sağlar. Bir arkadaşım görüşme sırasında arka planda gürültülü bir ortamda olduğu için görüşme verimli geçmemişti. Bu tür aksaklıkların önüne geçmek için hazırlıklı olmak çok önemli. Uzaktan görüşmelerde vücut dili ve göz teması da önemli. Kameraya doğrudan bakarak göz teması kurmaya çalışın ve kendinizi doğal bir şekilde ifade edin. Ellerinizle çok fazla hareket etmekten kaçının ve rahat bir şekilde oturun. Bir görüşmede karşınızdaki kişinin sizi net bir şekilde görebilmesi ve sizinle bağlantı kurabilmesi için bu detaylar çok önemli. Gelelim hibrit çalışma modellerine. Hibrit çalışma modelleri çalışanların hem evden hem de ofisten çalışabildiği bir düzeni ifade eder. Bu model esneklik ve verimlilik sağladığı için birçok şirket tarafından tercih ediliyor. Hibrit çalışma modellerinde Başarılı olmak için iyi bir zaman yönetimi ve iletişim becerisi gerekiyor. Hibrit çalışma modelinde evde çalışırken dikkatinizi dağıtacak unsurlardan kaçınmalısınız. Kendinize düzenli bir çalışma alanı oluşturun ve çalışma saatlerinizi belirleyin. Ayrıca iş arkadaşlarınızla sürekli iletişim halinde olmak projelerin sorunsuz ilerlemesi için çok önemli. Örneğin haftalık toplantılar düzenleyerek projelerin ilerlemesini ve yapılacak işleri takip edebilirsiniz. Hibrit çalışma modelinde motivasyonu yüksek tutmak da önemli. Evde çalışırken motivasyonunuzu kaybetmemek için küçük hedefler belirleyin ve bu hedeflere ulaşmak için çalışın. Ayrıca molalar vererek zihninizi dinlendirin ve enerjinizi yüksek tutun. Bir arkadaşım evde çalışırken motivasyonunu arttırmak için her gün küçük hedefler belirleyerek çalıştı ve bu onun verimliliğini arttırdı. Hibrit modellerde ofiste çalışırken ekip arkadaşınızla yüz yüze iletişim kurmanın avantajlarını da kullanmalısınız. Yüz yüze iletişim projelerin daha hızlı ilerlemesini ve işbirliğinin güçlenmesine yardımcı olur. Ofisteyken takım arkadaşlarınızla toplantı yapmak ve projeler üzerinde birlikte çalışmak ekip ruhunu güçlendirebilir. Son olarak hibrit çalışma modelinde teknolojinin etkin kullanımı da çok önemli. Online projeli araçlarını, yönetim araçlarını, iletişim kurmalarını ve bulut sistemlerinin işlerinizi verimli ve organize şekilde yapmanıza yardımcı olur. Uzaktan iş görüşmeleri ve hibrit çalışma modelleri iş dünyasında kalıcı hale gelmiş gibi görünüyor. Bu yeni düzene uyum sağlamak ve başarılı olmak için esneklik, iyi iletişim ve zaman yönetimi becerilerinizi geliştirmek çok önemli. Kendinize güvenin ve bu yeni fırsatları en iyi şekilde değerlendirin. Eğer bu videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda İK profesyonelleri için değişen trendler ve gelecekte bizi nelerin beklediğini bahsedeceğiz. Görüşmek üzere, hoşça kalın.